Selam arkadaşlar. 28 Ekim Cumartesi günü parçalı bir ay tutulması gerçekleşecek ki bir hafta öncesinden etkileri olabilir. Yaşamış olduğum bu tecrübeyi sizinle paylaşmak istedim bir hafta öncesinden, çünkü ben de etkileri başladı. Bu bir bilgisayar almıştım. Bu bilgisayar bazı programlar yerleştirilmişti ve bu programlar çalışmayınca bu sefer duygusal ve zihinsel olarak kendimi kötü hissettim ve abartılı duygular, abartılı düşünceler yaşadım. Ondan sonra tabii ki de kabule geçtim. Dedim ki evet, ben bu sorunu yaşıyorum. Teknik bir sorun yaşıyorum. Duygularımla, düşüncelerimle onları abartıyorum, büyütüyorum. Gerçekten de hani kendimi gerçekten çok kötü hissettim. Bu tutulmada kötü hissedebiliriz ama çözümü var. Olduğu gibi kabul etmek. Öncelikle olduğu gibi kabul etmek. Abarttığınızı, duygularınızı her neyse onları kabul ettikten sonra çözüm yolları aramak. Ben de öyle yaptım zaten. Güvendiğim kişilerle yaşadıklarımı paylaştım, anlattım. Onlar da hem teknik sorunlarıma çözüm buldular, hem duygusal ve zihinsel sorunlarıma bakış açılarını değiştirdiler. Sizler de böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Hani küçük bir tecrübeyi paylaşmak istedim çünkü gerçekten dün kendimi çok kötü hissediyordum. Bu yüzden de video çekemedim. Onun için de özür diliyorum. Ama bu videoyu niye çekemedim? Hem bunu anlatmış olmak hem de bu tecrübeyi sizlerle paylaşıp sizler de hayatınızda böyle bir şey olduğunda pozitif düşünce kalıbında kalarak yaşadığınızı kabul ederek hem duygularınızı hem düşüncelerinizi hem olayı ondan sonra çözüm yolları arayıp harekete geçerek çözebilirsiniz. Bunları anlatmak istedim. Evet, küçük bir sorundu benim yaşadığım. Tabii ki büyük sorunlar için çok daha farklı hareketler olabilir. Çok daha farklı çalışmalar yapılması gerekiyordur. O yüzden de hani ben küçük sorunlar, küçük duygular benim yaşadığım hani evet bunlardı ama daha yeni başladı. Pek çok şeyle karşılaşabiliriz. Abartılı olan her şeyden kaçınmaya dikkat edelim.
Birbirimizi saygıyla ve sevgiyle kucaklamayı ihmal etmeyelim. Olabildiğince sakin kalalım. Çünkü gerçekten de Mars'ın, Jüpiter'in ve Ay'ın etkileri kök çakramızı, kalp çakramızı ve zihin çakramızı oldukça etkileyen bir düzeyde. O yüzden de bu küçük tecrübeyi sizlerle paylaşmak istedim. Cumhuriyetimizin 100. yılı da kutlu olsun. Kutlamaya devam ediyoruz. Bunun için ayrı bir video da çekeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Cumhuriyetle kalın efendim.